Nk Peyzaj olarak su başında başlamış olduğumuz projemize devam etmekteyiz. Şu anda taş uygulamalarımızı yaptık. Göründüğü üzere araçlarımız için, çam ağaçlarımız için kapı girişimizin yerini yaptık. Ateş çukurumuzun çemberini oluşturduk. Projemiz devam etmektedir. Bundan sonraki işlemlerimiz çitlerimizi yapacağız. Tuvaletimizi koyacağız. Demir kapımızı halledeceğiz. Daha sonrasında elektrik, otomatik sulama, hazır ölçüm uygulamamızla projemizi tamamlayacağız. Gördüğünüz üzere taş işlerimiz %95 oranında tamamen bitmiştir. %5'lik bir küçük detay ayrıntılar kalmaktadır. Siz de su başı ve diğer Green Life projelerinde yerleriniz varsa peyzaj çalışmaları, taş çalışmaları, pozitif çalışmaları gibi her türlü bahçe dizayn, hazır loçim uygulamaları için bizleri arayabilirsiniz. Her zaman önce müşteri memnuniyeti diyoruz. Daha sonra ticari kar diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.